Pastacı, dondurmacı, tatlıcı esnafı, şeker imalatçıları, şekerciler çok zor durumdalar. Şeker fabrikalarında resmi çıkış fiyatı 50 kiloluk toz şeker çuvalının 270 lira olmasına rağmen toptancılarda 650-700 liradan satılmakta. Şekerci esnafı, pastacı esnafı, dondurmacı esnafı bu fiyata bile toz şekerin 50 kiloluk torbasını almak istemelerine rağmen maalesef yok deniliyor ve kendileri ham maddesi olan, ana üretim değeri olan toz şeker bulmakta zorlanıyorlar. Hem fiyat anlamında hem bu ürüne, ham maddeye erişim anlamında maalesef çok güçlük çekiliyor. Yetkililere ulaştıklarında verilen yanıt daha da çarpıcı. Diyor ki yetkili, resmi kurum yetkilisi, biz diyor elimizde var ama piyasaya sürersek o zaman daha sıkıntılı bir süreç yaşanacak. O nedenle biz de yeteri kadar piyasaya sürmüyoruz. Gelen talimat böyle diyor. Yaklaşan Ramazan ayı. Pastacıların, şekercilerin, dondurmacıların ve tatlıcıların Ramazan ayında bu şekere ulaşmak ve imalatta kullanmak için daha fazla miktarda ihtiyacı olacak. Vatandaşımızın da talebi artacak. Peki şimdi soruyoruz. Resmi olarak fabrika çıkış fiyatı 270 lira olan 50 kiloluk toz şeker torbası toptancıda neden 650-700 lira? Bu sorunun yanıtını istiyoruz. Ya da depolarda var olan toz şeker neden piyasaya yeteri kadar sürülmüyor? Bu esnaf ne yapacak? Bu esnaf imalatında kullandığı ham madde toz şekere ulaşamıyorsa ne yapsın? İş yerini mi kapatsın istiyorsunuz?